Oo, bir sürü şeyler yakalayacağım. <laughs>
Uçuyorum uçuyorum ya.
Bakın. Hadi çıkın bakalım. Hadi, hadi bir çıkın bakalım. Birisi şişe mi içiyor? Bana mı öyle geliyor ya? Aha, birazcık uyuyayım da. Yarın ne yapacağım belli olmaz. Ah, sabah oldu. Oh. Onlara bir işkence çektireyim de daha tam da olsun. Bu zengin adama yakışmaz. Bu da ne? Bilmiyorum. Pislik kapı. Gel buraya, döveceğim seni. Düzgün dur. Kevle avcısıyım ben. Hı. Kimse beni yenemez, tamam mı? Orada kim var ya? O tak, o çi, o da ne? Tankları her şeyi hazırlayın. Şimdi odama gideceğim. Ne yapıyor bakayım be. Bir tanışalım. İlk bir yukarıya çıkayım da öyle yapayım ya. Bakalım ne yapıyor.
Askerler.
Tamam.
Emredersiniz komutanım, ne yapayım?
Şu suya hop. Oh, bir yarım kalbim kaldı. Hayır. Of ya, çok canım acıdı. Hemen hastaneye gittim. Oo, bir bakayım. Çıkmanın yolu var mı lan buradan? Unuttum ya.
Askerler.
Neyse. Şurayı. Lan nasıl çıkacağım lan ben buradan?
Galiba buradan çıkacağım. Evet buradan çıkacağım. Lan buradan ben nasıl çıkacağım? Oh, her şeyi yaptım.
Askerler.
Şimdi gidelim, nasıl bir şeymiş. Neredeydi lan onun? Gördüm. Bir tanışalım, ne yapıyor? Bir tanışalım. Yumurta mı?
Asker yerdekine dikkat.
Abi ne yapıyorsunuz?
Biz buranın askerleriyiz. Senin burada ne işin var?
Ben de size bakmaya geldim. Bak benim gemim var.
Gemini uçan gemi. Asker. Senin nasıl gemin uçuyor? Hemen söyle.
Benim meslek sırrı.
Atladım. Buradan atlayamıyorum. Meslek sırrı mı? Hemen söyle. Sen uzaylı mısın?
Uzaylıyım.
Evet uzaylısın. Tipinden belli. Bu adamı hemen araştırmamız gerekiyor. Asker araştırma
Estağfurullah, estağfurullah, gündüz.
Hayalet. Askerler silahlarınızı çekmeyi unutmayın. Canavar olabilir. %50'lik bir şanslı.
Estağfurullah, yaratıcı. Orada şey yaptı ama bilmiyorum. Çıkalım. Çalalım. Benim daha hiçbir şey olduğumu daha bile bilmiyor. Gece gideceğim onu yanlarına TNT koyacağım. Bakalım. Kim güldü lan? Allah Allah. Neyse. Sesim bir kalınlaştı lan benim.
Şuraya bir tane bir şey koyalım. Lan sesim bana oldu lan benim. Allah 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 Allah. Ah! Lan merdiven koyulmuyor. Lan oy çıldırdı diyecektim. Ha çıldırmamış. Çıkalım bir bakalım. Evet. Evet. Aa. Evet bakalım. Tamamdır. İnelim. Atla ya. Tamamdır. Bir gece olsun da uykum geldi vallahi. Gece olsun da onun yanına cep TNT ile koyacağım, benim olduğumu ne anlayamayacak. Aslında şuraya bir bomba atalım.
Lan ne oluyor? Kim bomba attı?
Dur bakalım şuraya gidelim. Uyuyalım. Şimdi şuraya. Allah yataktan düştüm. Aman da güldüm. Aa. Aa. Neredeydi onun bebeleri? Bebeleri nerede? Evet gidelim. Çok güzel. Şu yağmur kapatalım ya, Allah Allah. Dur. Şuraya gidelim. Tamam. Burada. Ölü numarası yapalım. <laughs> Alda gelme. Mustafa. Alda gelmez. Aa, uyumuş galiba. Hemen üstten şöyle çıkalım bakalım.
Oynuyor.
Bakalım.
Gece sütümü de içeyim de.
Hayır olamaz olamaz olamaz.
Askerler uyumayı unutmayın ha size. Yarın için direnç yok. Uyu. Aferin, gece sütümü de içtim. Uyuyabilirim.
Tamam uyudu. <laughs>
Bu niye bir ses geliyor?
Hayır hayır hayır.
Sen de uyudum. Şöyle kaç lamda dedik. Artık hiçbir ses duymayacağım.
Mal kaç taktım. <laughs> Oha, o neden öyle? <laughs> Tam bir malım ya. Tamamdır şöyle. Hoppa, şunu öldürelim. Yandım.
Lan bu ne ya, bir sesler geliyor.
Şuraya geç geç geç.
Asker! Buradaki askerler nereye gitti? Efendim biz görmedik. Tamam ben de neyse artık içeriye uyuyayım ya. İçeride. Şöyle sütümü de içeyim. Tamam. Ben en uzak yere uyuyacağım. Çok ses geliyor sizde. Hadi ben evime doğru gidiyorum. Oh gittim evime.
Tamamdır. Anne. <laughs> Orayı birisi kırmış. Sen mi kırdın? Tamamdır. Camları da kıralım.
Lan kim geldi ya?
Allah.
Başhekimimize söylesek mi? Yok ya, rüzgar kırmıştır camları. Evet, baksana rüzgarmış. Allah Allah, bu adam ne yapıyor ya buraya çıkıp çıkıp geliyor? Ben yaşlı sakallı dedi.
Lan.
<laughs> Lan ne oluyor?
Dur.
Aa, dedeye vuruyor. Yardım edin.
Lay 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 lay. Şuraları temizleyelim.
Ana, o kim lan?
Şuraları temizleyelim.
Ana, orada birisi var lan. Ulan.